Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Aslında söyleyeceğimi biliyorsunuz ama yine de hatırlatmak istiyorum. Bu videoda anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Tamamen kendi yorumlarımdır. Beni dinlerseniz zarar edebilirsiniz. Sonra senin yüzünden zarar ettim, senin yüzünden kar ettim, şöyle oldu böyle oldu demeyin. Tamamen sohbet içerikli çekiyoruz bu videoları. Konumuz ne? Konumuz Solana sevgili dostlar. Solana'daki yükseliş ve bu yükselişin devamı gelir mi? Buralardan almalı mıyız? Aldıysak satmalı mıyızı? Yatırım tavsiyesi olmadan kendi fikirlerimi paylaşacağım sizlere. Evet sevgili dostlarım. Geçen sene Solana'dan çok güzel para kazandık. Yani beklentimizin üzerinde bir para kazandık diyebiliriz Solana cephesinde. AVAX bizi çok üzdü. Solana ile beraber AVAX da almıştık. AVAX bizi çok üzerken Solana'dan çok güzel paralar kazandık. Normal şartlar altında geçen sene, bir önceki sene Solana'dan çok güzel para kazanıyorsak bu sene kazanmamamız gerekiyor. Yani mantık olarak iki sene üst üste gitmiyor. Bir sene gidiyor, bir sene duruyor şeklinde ya da dört yılda bir döngüler var. O döngülere uyuyor şeklinde hareket eder genelde kripto paraları. Ama ve lakin Solana'da ne oldu? Böyle bir baktığımızda hani elimizdeki Solana'ları satmak için hazırlıklar yaptığımızda Eric Trump, Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın oğlu portföyünü açıkladı arkadaşlar ve portföyünde almış olduğu en çok böyle para yatırdığı coinlerden bir tanesinin Solana olduğunu gördük. Ben de buradan hemen takipçilerime günlük her gün çektiğim Bitcoin videosunda dedim ki Solana'larınızı kesinlikle ve kesinlikle satmayın. Bu Eric Trump, Trump'ın kripto para işlerini halleden evladı. O bakıyor bu işlere. Trump blockchain'den, Trump kripto paralardan, Trump bu tip şeylerden, Bitcoin'den falan anlayan bir adam değil arkadaşlar. Yaş yetmiş sekiz. Bu işler için artık Trump için çok geç. Ama onun yerine bu işlere Eric Trump bakıyor. Oğlu bakıyor. Biricik oğlu bakıyor ve biricik oğlu da Solana'yı tutuyor. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bundan iki sene önce yine bu Eric Trump, babası Trump'ın N F T'lerini çıkartmıştı. Ona ait resimleri, ona ait çalışmaları, albümleri çıkarmıştı ve bunları Solana ağı üzerinden yapmıştı. Eric Trump o günden beri böyle Solana ile hep işbirliği içerisindeydi. Bir yerde Eric Trump varsa Solana da vardı. Solana varsa Eric Trump da vardı. Birbirlerini bayağı bir güzel bir şekilde öteden beri destekliyorlar arkadaşlar.
Dedim ki bu Eric Trump bunu aldığına göre vardır bunda bir hikmet, tutalım. Ki hemen akabinde birkaç gün sonra da Solana E T F'leri konuşulmaya başladı. Eric Trump'ın babasına gaz vermesiyle babasının da S E C'e atayacağı yeni başkanla Solana, olası bir Solana E T F başvurularındaki başvurular daha önceden de yapılmıştı, onay geleceği yönündeydi ve Solana'da bir atak başlamıştı zaten baktığımızda. Ve bu başladığında da şöyle bir baktığımızda uzun vadeli yatırımcılar, balina tarafına baktığımızda nasıl anlıyoruz hani uzun vadeli yatırımcıları alıyorlar ve kilitliyorlar arkadaşlar. Solana'yı alıyorlar, T V L olarak, stake olarak ekstradan fazladan para kazanmak için kilitliyorlar. Bu son üç yılın en yüksek seviyesine ulaştı ve on milyar doların üzerine çıktı arkadaşlar. Bu Eric Trump davalarından dolayı. Ardından baktığımızda da gene geçen hafta, hafta içi performansına baktığımız zaman da otuz üç nokta yedi milyar dolarlık bir trade hacmine de ulaştı. Solana'ya acayip derecede ilgi var yatırımcılardan. Bu otuz üç nokta yedi milyarın ne kadar para olduğunu anlamanız için Ethereum'u da söyleyelim. Ethereum'da ise on beş nokta otuz dokuz milyar dolar. Yani Ethereum'un iki katı kadar bir hacim oluşmuş geçen hafta Solana'da. Basbayağı belli. Her şey söylüyor. Solana uçacak, kaçacak, gidecek gibi bir algı oluştu. Bir de bunların üzerine, bir de bunlar yetmezmiş gibi Trump'ın meme token'ı da Solana ağı üzerinden çıktı arkadaşlar. Bu da Solana için hani yeme de yanında yat oldu kıymetli dostlarım. Solana uçtu gitti. Son darbeyi de bu Trump coin vurdu. Solana'yı tutabilene aşk olsun. Peki Solana buradan alınır mı arkadaşlar? Biraz da o konulara geçelim. Önce piyasaya bir bakalım. Piyasada Bitcoin bir nokta seksen dört artıda. Ethereum bir altmış altı ekside, Ripple hafif ekside, Solana yüzde on dört nokta otuz dört artıda bugün iki yüz yetmiş dört dolar fiyata yükselmiş. Solana'nın iki bin yirmi bir balinası, iki bin yirmi bir boğasındaki A T H'ı iki yüz altmış dolardı. Şu an iki yüz yetmiş dört dolarlara ulaştık. Bu haftalık yüzde kırk yedilik bir kar, bu aylık yüzde elli ve yılbaşından beri baktığımızda bugün ayın on dokuzu yüzde kırk beş karda Solana. Yükseliş devam eder mi? Hacmine bakıyoruz. yüzde yüz yirmi bir artmış. Bir coin'de hacim varsa o coin yükselmeye devam eder. yüzde yüz yirmi birlik bir artış var hacimde. Hacim almış başını gidiyor.
Göstergeler bize ne söylüyor? Göstergelere baktığımızda momentum M A C D her ikisi de altın ikilimiz al verirken nihai osilatörde gene al veriyor. Hareketli ortalamalara baktığımızda gene bir güçlü al, bir problem yok diyor. Ancak hemen şimdi bu videoyu izler izlemez alım yapacaksanız arkadaşlar, Hull hareketli ortalamanın geçtiği iki yüz altmış dolarlara stopunuzu mutlaka koyun. iki yüz altmış dolar bizim en güçlü destek bölgemiz. iki yüz altmışın altı stop. iki yüz altmışın üzerinde ise sorun yok, devam. Peki nereye kadar devam? iki yüz altmışa stopu koyduk mu? Koyduk. O zaman devam. Bakıyoruz sevgili dostlar. İşte şurası A T H seviyesi, geçmiş dönem. Ve şimdi baktığımızda da bu bölgenin üzerine attığını görüyoruz. Daha kısa vadede baktığımızda ise gene on iki saatlikte bakıyoruz şu an. Herhangi bir problem yok. iki saatliğe aldığımızda da gene bir problemin olmadığını görüyoruz. Bu ne demek sevgili dostlar? Hani şöyle bir baktığımızda bakın burası bizim direnç seviyemiz iki yüz altmış üç dolar. Buralara geldiğinizde zaten uyarmış, ker al ker al ker al demiş. Ardından kırmızıyı vermiş ve üzerine atmış. Üzerine attığında bir coin direncin üzerine attığında direnci destek yapması gerekiyor. yüzde seksen oranında. Yani yüzde seksen oranında bunun iki yüz altmış üç dolarlara bir çekilmesi gerekiyor arkadaşlar. iki yüz altmış üç dolarlara çekildiğinde iki tane de yeşil mum gördüğünüzde benceleyin. Benim şahsi kişisel fikrim, alımlarınızı yapın. Ola ki buraya geldi, iki yüz altmış üçlere düştü ve altında kapattıysa, iki tane dört saatlik kırmızı geldiyse çıkın Solana'dan. Çünkü iki yüz altmışın altı bir sonraki destek iki yüz otuz dolarlar olarak görülüyor. Bu kısa vadeci vurkaççı için arkadaşlar. Uzun vade tutacağım diyenlerse iki yüz otuzlara düştüğünde, iki yüz altmışlara düştüğünde üzülmeyeceklerse, ağlamayacaklarsa, biz bunu böyle vurkaç için değil ömürlük aldık diyorsanız ilk hedefimiz bu sıradan, yani iki yüz altmış üçten sonraki ilk hedefimiz üç yüz dolar. Sonra üç yüz yetmiş. Buralara vurduğunda ufak redler, üzerine attığında backtestler, buralarda oyalanma bekliyoruz yani. üç yüz yetmiş iki, sonra dört yüz on yedi, sonra altı yüz elli altı ve nihayet bin otuz dokuz, düz hesap bin dolar hedefimiz var Solana'da. Evet dostlar, Solana'da iki yüz altmış dolarlara bir geri çekilme bekliyoruz. Bu geri çekilmeyi de alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. Geri çekilmez ise ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Zaten maldayız. Beklemeye devam. Elinde olanlar da olur da iki yüz altmış üçlere çekilirse ekleme yapabilirler. Tabii dört saatlik yeşil kapanış geldikten sonra.
Daha ayrıntılı bilgi için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Telegram kanalımız, V I P Telegram kanalımız, normal sohbet Telegram kanalımız. Her ikisi de ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.